Arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir senaryo olacak. Geçmiş ve gelecek arasındaki senaryo. Arkadaşlar biliyorsunuz benim birazcık uzaktan eğitimlerim var. Bununla alakalı bir öğretmenimiz var. Emel öğretmenimiz. Emel öğretmenim bugünkü karakteri mutlu, huzurlu bir e, karakterle başlıyor. Çok mutlu, birazcık da çocukları çok seven bir öğretmenimiz. E, mecburen öğretmenimizin bazı e, şeyleri var. Hayatında bazen böyle mutlu olmak isteyen bir tane de hayalleri, hayalleri, hayalleri olan bir tane işte e, öğretmenimizi canlandırıyor. Karakterimiz e, hayatında mutluluk olmak isteyen bir kadını canlandırıyor. Burada işte hayatından çok mutlu oluyor. Yemek yapıyor, ıspanak yapıyor, çocuklara yemek veriyor falan bütün adada kalanlara. İşte e, kalanlara ama mecburen e, çocuklara yemek falan getiriyorlar falan. Hepsini yiyorlar, yiyorlar, hepsi mutlu oluyorlar. Geçmişe giden çocuğu dinliyoruz hemen. Ay, ben bu odada kalmak istiyorum. Niye kalmak istiyorsun? Neden? Ben bu odada kalmak istiyorum. Bence biz gidelim ya. Boş ver. Bir dakika, hemen canlandırıyorum bu bölümü. Bir dakika. Ne, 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 ne. Ben bu odada kalmak istemiyorum. Bu odada kalmak istiyorum ben. Bak, aynı şekilde böyle. Çocuğu bıraktılar. Bu adada her yere böyle bıraktılar. Bıraktılar. Sonra gittiler. Bence bunun genel olarak genel olarak bu davranış yanlış. Ama bence bu çocuğu devam edelim. Ben bu adada kalmak istiyorum. Ben ne yapacağım burada? Tek başıma. Bazı sözler vardır. Ee, hayatın kıymetini bilmemiz gerekiyor. Arkadaşların da kıymetini bilmemiz lazım. Ama bazı arkadaşlar bunu imkan vermiyor. Bu duruma karşı etkilemeye çalışıyoruz. Evet, devam. Çanta o kadar çok güzel ki. Yani çocuğun çantasını bile bırakmamışlar. Zevkleri toplamışlar. Çocuğun da çantasını geri atmışlar. Bence bu çok yanlış. Bence çocuğa bırakması gerekiyor adada kalması için. Ne yapacağım ben? Of. Bıraktılar da çantamı da aldılar. Ben ne yapacağım şimdi? Ben bu adada nasıl kalacağım? Of ya.
Nasıl kalacağım ben bu adada? Ben nasıl hayatta kalacağım burada? Adada dolaşırken, evet bu bölümü kesiyoruz. Bu adada kalırken bir tane çocuklarla karşılaşır. Ama biraz düzgün çocuklar, biraz da armut olan bir tane çocuk var, böyle çok göbekli olan benim arkadaşlar. Çok göbekli olan bir tane. Çok böyle ısıracaksın gibi. Bütün çocuklar e, onlara e, içindeki ne artık ne gördüğünse e, çocuklar bir tane çantayla geliyorlar. Çantayla beraber çocuğun yanına çantayı bırakıyorlar. Biz de bu adada kalmak isteyelim diye cevap veriyorlar. Hemen devam. Bu adada nasıl? Hey bir dakika. Bakar mısın? E, bu çanta ne? Ee, ben sana yardım etmek istiyorum. Bu adada beraber kalalım mı? Ben de tek başımayım da. Kalalım da. Nereden? Nasıl kalacağız bu adada? Bir şeyimiz yok ki. Çocuklar gelin malzemeleri al. Karnının çıktı fasulye yaptım. Fasulye mi? İyi de sen fasulye yapmayı bilmezsin ki. Sen çocuksun ki. Aa, çocuk falan değilim. Al fasulye. Ee, bu ne? Ben sana yemek getirdim biraz. Karnın acıktığını düşünüyorum. Sen gerçekten beni mi dinliyordun? Evet. Al. İstersen beraber al. Teşekkür ederim ama sağ olsun. Ama lütfen al biraz. Yani karnın acıkmıştır. Sen bu yemekleri nereden dolduruyorsun? Ailecek soframız var bizim yukarıda. Yakın mı adaya? Evet. Ada mı? Ee, sen adada mı kaldın? Gel benimle dostum. Yardım etmemi ister misin? Oturuyorum hemen. Yardım etmemi ister misin adada kalmak için? Ama adada kalmak için bir tane kişiye ihtiyaç. Adada kalmak için. Aa. Yeni çocuklar. Bunlar ne? Ekip mi? Evet, biz ekibiz. Ee, biraz kötü ekibe benziyorsunuz. Ama hayır, biz senin karnını doyurmak için bazı malzemeler getirdik. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bir şey değil.
Teşekkür ederim. Bence teşekkür etme. Neden? Ee, bence bunu sana getiren kişiye teşekkür etmen lazım. Kime? Allah'a teşekkür etmen gerekiyor. Neden ki? Çünkü Allah her zaman büyüktür. Sana başka insanların karşına çıkartır. Harika bir şey. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Allah'a her zaman sarman gerekiyor. Allah yardımcı olsun. Amin demen gerekiyor. Amin. Bence o da dualarını kabul etmesi gerekiyor. Genel olarak çocuk Allah'tan bahsediyor. Allah ona demiş ki sen bunun karnını doyur, iyi temiz kalp ol demiş. Evet. Çocuklardan birisi onunla arkadaş olurlar. Mutlu olurlar ama ancak bir tane arkadaşı vardır biliyorsunuz, bırakan çocuk. Ona yardım etmek isteyen bir tane çocuğunun kızgınlığını görerken ölür. Artık bazı arkadaşlarım ihtiyacım yok. Nereye gidelim? Hadi beraber gidelim mi? Evet bence. Hadi beraber gidelim. Elimi tutmak ister misin? Tabii ki. Gidelim hadi. Gittikten sonra ve sonra gittikten sonra beraber çocuklarla giderken bir yandan yemek sofrasına giderler. Sofrada enteresan yemekler, fasulyeler, işte bazı yemekler vardır. Hemen yemeklerin tarafına gidiyoruz. Hmm, biz nereye geldik böyle? Yemeklerin olduğu yerler. Teşekkür ederim. Ailecek beraber sofrada oturuyorlar. Çok güzel ya. Gerçekten çok teşekkür ederim yemek için. Allah'ımıza şükretmemiz gerek. Çocuk kim? Arkadaşımız. Çocuğu neden buraya getirdiniz? Baba biraz açtı da. Biraz açtı. Biraz karnı acıktı bu yüzden. Aa, doğru. Sonra uyumuşlar ve yatmışlar. Bu senaryoda oldu bitti. Şimdi bu senaryoda anladığımız bütün senaryolardan daha fazla bu senaryonun devamını gelmesini istiyorsanız lütfen videolarıma like atmayı unutmayın. Ondan sonra yatmışlar ve senaryo bitmiş. Ondan sonra bir gün başlamış. Bir günde hemen canlandırıyoruz. canlandırıyoruz. Ben hemen bir adaya gitmem lazım. Adaya mı? Neden adadan bahsediyorsun? Ya bilmiyorum, bir mağara var işte. Mağaraya gitmem lazım. Aa, o mağaraya gidemezsin. Ne? Neden ki?
Gidemezsin, çok şeyler var orada. Bence gitmesinler. Bence de gitmesinler, ben gidiyorum oraya. Na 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 na. Şu odayı merak ediyorum. Bizimle gelmen lazım. Beraber gidelim. Tamam. Na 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 ne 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 ve adaya girdiler. Evet, adaya girdikten sonra özel gücü beraber görelim. Bir şey duyuyor musun? Ne gibi? Ee, ne gibi? Böyle bir sızıntı, güç sesi. Garip bir ses. Adenen adayla beraber giren çocuk güzel bir şey görer. Güzel bir altın var. Ona dokunma. O benim annemin dünyası. Evet. Diyor. Ne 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 ne. Ve çocuk bir dokunur. Böyle olur ve bir şey hisseder. Gözünden birden böyle bir şey olur. Sonra özel gücünü keşfeder. Birden böyle garip hisseder var ve çocuk birden korkar ve taşa bir daha dokunmamak için gider. Bir daha dokunduğunda garip bir şey hisseder. Sonra adanı gidiyor. Adadan beraber çıktıktan sonra taşı da alıyor ve adadaki çocuklar çocukları yani arkadaşlarına geri getiriyorlar. Arkadaşlarına veriyorlar, masaya koyuyorlar ama ailesi yokken masaya koyuyorlar. Çocuklar elini hemen uzatıyorlar. Beraber oluyorlar ve gücünü artık tek başına kontrol etmesine gerek kalmadan bütün çocuklara güçlerini vermeye çalışıyorlar. Bütün çocuklar güçlerini ellerine koyarlar ve tabii ki artık hepinize hayırlı olsun derler. Ve çocuklar artık bir gücün farkına vararak artık özel bir ekip yanına, arkadaş olmanın tek yanına, bir dakika, kapı çalıyor arkadaşlar, bekler misiniz beni? Devam ediyoruz. Evet. Senaryomuzun final bölümü yok, bulamadım. Final bölümüne devam ediyoruz. Final bölümünde çocuklar bir savaşı kazanarak birlik olmaya çalışıyorlar ve birlik olarak çocukları, bütün çocuklara güçlerini kavuşturarak bu şekilde dünyayı kurtarıyorlar. Hemen canım. Ne yapmamız gerekiyor? Hemen şu taşları hemen koymamız gerekiyor. Çocukların özel güçlerini kullanmamız gerekiyor. Hemen. Alın çocuklar.
Artık bir çocuklar beraberle bir canavarı yeniyorlar. Ne yapacağız şimdi? Hemen ne yapacaklarını geçelim. Ah, ne yapacağız bilmiyorum. Canavarı nasıl öldüreceğiz? Nasıl öldüreceğimizi bilmiyorum. Çocuktan birdenbire gücüne veriyor. Tamam. Onu öldürmek için bir kılıç. Kılıcı buldum. Kılıcı kalkmıyor. Neden ki? Ama verin bana kılıcı. Sonra artık kılıcı. Ve ardından kılıcı alıyorlar ve çocuğun kılıcının özel gücüne kavuşuyor. Ve düşmanı öldürüyor. Ah, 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 huh. Ve sonra adamın, yani canavarının canavarı siz oyalayın, ben canavarı vurmaya çalışayım. Canavar öldü. Aslında ölmesi gerekirken öldü. Bir insan tarafından bu şekilde bir tane ok atarak vurdu. Ve sonra <coughs> dünya kurtarıldı. Bugün senaryomuz bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.